Selamlar arkadaşlar.
Ya da
Bugün
Ben JennyCraft çekip yayınlayacağım.
Necraft. Yusuf ne yapıyorsun lan? Oynasana Roblox. İzliyorum.
bekleyin, geliyorum 2 dakikaya.
Hasan sana bir şey diyeceğim.
Ha.
2 dakikaya geliyorum.
Bir şey.
Şimdi de yorumlardan gördüğüm üzere Çubuk Kraker'den abi dediniz.
Liberallendin.
Lan nereye gitti?
Ney?
Ha. Son oyuncu üyeliğin ile giriş.
Arkadaşlar bu
Kayra bir şey söylemiyorsan gidiyorum, hemen geleceğim 10 saniyeye.
Memisko bu kanalı var, abone olun. Sosis köpek. Hasan gittin mi lan? Gitme dur. Hasan. Lan çok önemli. Hayda.
Sunucu aldım. Ha 31'miş.
Mehmet, bizim YouTuber'lar olarak toplantı yapıp video fikri falan bulmamız lazım.
14 değil. Evet.
Tamam mı? Ne yapacağız?
Katılıyorum.
Life is Roblox bro. Roblox oynayalım.
Sen çekmiyor ki senin şey bilgisayar. Telefondan çek yayında. Giriş yapılıyor.
Aklıma şu aynada Zula videosu çeken çocuk geldi, webcam diye. <laughs> Yusuf.
Majuka majuka.
Quatro, bota a mão na minha nuca na sequência do machuca. Machuca, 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 machuca.
Ben 1 milyar abone olana kadar yüzümü göstermeyeceğim.
Oh my god.
Yorumlarda herkes abi niye yüzünü açmıyorsun, yüzsüz müsün diyecekler. Aa, asla açmayacağım.
Benim olsa kameram ben açarım.
Olmak isterim.
Hasan videoya bir şey söyle.
Hı? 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 Arkadaşlar bugün Burak Oyun'dan yeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün agalarla birlikte
Keşke sesin de biraz fazla gelse. Hasan bomba gibisin bugün.
Ölüyor. Ya şimdi son oyuncuya giriş yapmıyor.
Yahu geğirme arkadaşım bir.
Kayra senin Discord'unda bir sorun vardır bu arada.
Medeni kanal.
Mehmet sana sesim nasıl geliyor?
Normal. Kısmışsındır belki. Bak bak 2 saattir bu ekranda bak. Hiçbir ilerleme yok. Hiçbir ilerleme yok.
Bu ne oğlum? Bu ne? Ha son oyuncu.
Oo.
Minecraft
Ne yapacaksın?
Mehmet de Minecraft'a dönüşecek.
Video çekmiyoruz mu?
Çekiyoruz.
çekelim. Yusuf'un gelmesini bekliyorum ben.
Hadi.
Hasan toplantı yapıyoruz şu an.
Ha.
Bize video fikri ver.
Video fikri hikayeli oyun olabilir.
Söyleyeyim mi?
Maymun
Söyleyeyim mi?
Sonra CS.
agalarla toplantı.
Bir hileci vs 3 S 3 ülkücü vs bir hileci Kürt.
Yok.
Mantıklı da sen internet al önce.
Har evet.
Ha oğlum FIFA'ya girdim demin, biraz FIFA oynadım, bir sıkıntı yoktu. CS ile mi alakalı diyeceğim, değildir.
Ya sus.
CS işimi videonun ortasında gidersen vallahi çok severim.
Bir şey diyeceğim bak. Şu an kesin bir şekilde, net bir şekilde şunu biliyorum ki benim bilgisayarıma taktığım cihaz arızalı.
Bu
Değişim falan da yapılmıyor.
Benim cihazdan alaydın ya.
Yusuf adam Roblox'ta AFK.
Valla bilmiyorum. Adam dedi ki 300 megabitlik Everest'te şöyle şöyle cihazı var.
Aga
Bak baktım heh.
en iyisi kablo.
İşte ben de dedim babama, baba dedim kablo alalım. Bak cihaz ben istemiyorum dedim. Şimdi kopar mopar bir şey olur.
Benimki cihazlı hiçbir şey de olmuyor.
Ha sonra işte babam da dedi normal cihazın neyse olacak oğlum, işte herkes kullanıyor falan. Ben de dedim bence kablo daha güvenli falan. Sonra baktık baktık kablo takacak yer yok. Çok uzak benim modemle odanın arası. Sonra
Onu benim abimlerin bilgisayar da öyleydi. Kabloyu böyle yatağın arkasından falan değişik şekillerle uzatıp öyle geçirirler duvarın üstünde falan.
şey dedi babam zaten. Babam dedi zaten. O ne lan?
Om.
Lan. Aa. Oğlum bir baslı bir ses geldi. Bu ne dedim. Neyse. Babam şey dedi. Adam ol yoksa dedi ya adam olursun hiç pardon. Ya adam olursun 2-3 güne falan senin internet problemini çözeriz dedi. Ya da okul açılana kadar internetsiz yaşarsın dedi.
Ne alaka oğlum?
Tamam dedim ama.
Okul açınca vermesin.
Ben de dedim ya işte bir işim olursa falan. Abim ara sıra sunum hazırlamak için benim bilgisayara oturuyor. Onun bilgisayarında render yok. Render özelliği yok. Abim de dedi işte ben ya sunum yapacaksam işte internet yok ne yapacağım falan.
Ha.
Sonra babam da dedi o zaman bir 20 metrelik kablo almamız lazım.
Ha. Ha ha.
Sonra da onu dürüp
20 metre lan.
Hasan babana biraz daha çekersen alır bence.
Yani ne oluyor biliyor musun?
aynı zıvayn yer.
10 dur 5 yok.
Fünf.
10 10 15 15 tane Mehmet'i üst üste koy, alacağımız kablo ediyor.
Fünf. Fünfzin Mehmet.
Ben 1.60 olsam au.
Benim boyum olsa da 1.50, seni kaldıraram yukarı 1.50.
<laughs>
Mənim boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50. Pula görə gedib oxuyarsan düşük klublarda inti müəllim.
Benim boyum olsa da 1.50 sen kaldırırım yukarı 1.50.
Beyler.
Neyse Hasan, video fikri devam.
Benim
CS'den başka ne çekebiliriz Hasan?
Hmm.
Ya, yani vlog çekebiliriz. Vlog olmaz.
Blok.
Evet.
Hiçbirimizin kamerası Yusuf'un telefonunun dışında hiçbirimiz Yusuf ve Mehmet'in telefonu dışındaki hiçbir telefon güzel çekmiyor.
Ha blok. Ha, Yusuf'un kamera açılmıyor. <laughs> Yusuf'un telefon açılmıyor. Kaçak.
<laughs> La yok la, Yusuf'un telefonu çok güzel çekiyor fotoğraf.
Benim kamerada tamirci adam kıl bırakmış, ondan kötü çekiyor.
Güzel kamera. Benim kamera yok.
<laughs>
Aldırmaya götüreceğim de ona da para ister.
La benim kamera ne oluyor biliyor musun? Keyfi istediği zaman ara sıra açılıyor kamera.
<laughs>
Bazen hiç açılmıyor, böyle simsiyah ekran.
Hasan'ın telefonun temsili görseli.
Kamera sanki devre dışıymış gibi.
Sen makina, sen makina.
Benim boyum olsa da 1.50 seni kaldıramam yerden 1.50.
La bu Yusuf Roblox adama mı dönüştü yine ya? Yusuf?
Yusuf Roblox'a dönüştü. <laughs>
Life is Roblox bro. Herkesin
Aa, yeni avatar
Hmm.
sesi olmuyor.
yaptım.
Gol.
Baksanıza la hemen. 2 dakika.
Nerede yaptın?
Roblox'ta. Life is Roblox.
Aç be.
Roblox.
Bak hemen bir avatarıma.
Ya vlog çekmesine çekeriz de çok uzun editliyor.
Ya ekran paylaş, ekran paylaş.
Eh.
Paylaşıyorum, gel paylaşıyorum.
Ve benim dün attığım
Oğlum aslında
Aga editi boş ver.
video 20 dakikaydı. 16'ya kadar düşürdüm.
Millet kendini mi gösterecek? Ay ben utanırım.
Bu ne la?
Mahremiyet. Bu ne oğlum?
Kermit, kermit olmuş.
Bu ha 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 ha. Hasan şu diğer karakterini yapsana atlet. Ya ayakçı Hasan ya.
Aa, aynı anda hem CS hem OBS hem Discord hem de Roblox açık olduğu için bilgisayardan fazla fan sesi gelmeye başladı.
Oo. Life is Roblox bro.
Zenci ile evlenen Türk kızı.
Hasan.
Oo,
Hasan'ın yine internet gitti kesin.
kesin yani. Kesin videonun ortasında da böyle gidecek ya.
Da diyor bugün internetim güzel gel video çekek diyor. Başlıyoruz. İkinci round kopuyor interneti. Discord'dan çıkıyor, oyundan düşüyor.
İkinci round bile değil lan, birincinin ortasında gidiyor ya.
Da bak hem oyun beklemeye alınıyor hem de bir kişi eksik oynuyor.
Aynen. Biz kötüyüz aynen.
Hayda. Mehmet senle fakir köylü çekek. Fakir köylü ne? Zengin vs fakir çekek.
Fakir, Fas fakir köylü. Yayıncı modu etkinleştirilirken ne dikkat et.
Ha, Yusuf'un ekranında bir tane salak kız var düşüp duruyor. Roblox oynamasını beceremiyor.
<laughs>
Aynı yerde 5 kezdir düşüyor özürlü. Otistik sanırsam.
Oo geçti lan.
Anladığım kadarıyla otistik.
Lan bal. Oo çok eğlenceli bu kızı izlemek dostum. Ney? Sicik Devil Karma. Oo Yusuf'a döndü bir öpücük verdi. Parkur yapmaya başladı.
Anın Yusuf'un karakteri hafiften karizmatik duruyor. Tek sorun kafasında Rus şapkası var.
Niye herkes orada düşüyor aynı yerde?
Bakalım.
Oo geçti.
Ay Yusuf'un oyununa girip oraya gelip şu yapayım mı? Yusuf'a dayayım mı?
Yapsana hadi.
Ben şu anda onun için oyuna girdim zaten.
Çok mu oynadık Yusuf bu oyunu?
Aga adam 24'teymiş.
Ve 6'ya daha yeni geldim lan. 2 saattir oynuyorum.
Hasan Minecraft indir de seninle zengin vs fakir çekek.
Mehmet sen parkur yapabiliyor musun hızlı hızlı?
Sayılır.
Hasan. Hasan.
Ya ne otistik internet var oğlum ya.
Hasan. Kendisi de otistik zaten.
Anan.
Mehmet sen 24'e geçene kadar oho.
Lan ben daha 9'da kaldım. Eh,
Acaba Mafya 2 falan mı çeksem?
Oha. Güzel olur aslında.
ben şeyi deneyeceğim.
Ama izleyicisi az.
Mafyayı ben sevmem evet. Ben izlemezsem kimse izlemez.
Ya
Ben Baldibek'in videoları gibi şey yapacağım. İleride edite başlayacağım.
Baldibek kim amına?
Video attım ya dün. Tabii sen kesin bakmadın bile.
Ya ben kimseyi tanımam hocam. Ben en iyisinin iyisinin iyisiyim. Ne çekiyor ki o?
Shit post korku.
Shitpost korkumu. Ha onun izleyici kitlesi ortaokul 6'dan başlıyor. İşte olabilir.
O onu dert etmiyor ki. Beni izleyen istesin.
Adam parasına bakıyor zaten.
He. Ve severek izliyorsa bana fark etmez.
İşte o yüzden erkek adamlar gibi Minecraft zengin vs fakir çekmeliyiz.
Minecraft anı
Life is the dream. Life is the dream. Dun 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 dun.
yüzden maymun.
No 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 no. No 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 no.
Beş baba kayıya açıldım konuşma.
Da Hasan senin internetine var ya. Şu
Ben de.
Bak
teröristlerin kocaman bazukalar var ya. Onunla Hasan gelin eve sıkacağım.
bana para at. Bana para at.
Zaten vursam uçar.
La hile yapacağını onu alsaydın.
Bana para at internet.
Ne diyorsun lan?
Bana para at, internet kablosu alacağım Kayra.
La yürü git, hile alıyorsun, gidiyorsun 2200 liraya bir yere yazıyorsun, sonra gidiyorsun hile bir tane daha alıyorsun, yeniliyorsun. Bir kabloya mı paran yetmiyor?
Sus lan. Sus lan.
Git.
Sus lan.
Konuşma lan.
Abu Bakar sana gitsin.
En büyük kim?
Terbiyesiz adam. Ya abi CS Brawl Stars mı çeksen ne yapsam? Bir CS var. Başka?
Sen geçen gün bana aldırdın ya bir tane oyun. Ben onu şey yapacağım, korku oyun.
Ben mi aldırdım?
Dead Island.
He.
Definitive Edition.
Ha benimki kaldırsa onu çekerdim. Yani izlenip izlenmemesi umurumda olmazdı.
Ya Crysis'ler çok...
Benim bilgisayar buf.
Benim boyum olsa da 1.50 sen kalırım yukarı 1.50.
Neyse. Mehmet kapanışı yap videonun. Mehmet videonun kapanışını yap.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Bu otistik Hasan bana link atmıyor.
Hadi yap yap. Mehmet seni bekliyoruz.
Beni niye bekliyorsunuz?
Kapanışı <laughs> yap. Şizofrenim ben, video çekiyorum aklımdan.
Yusuf nereye gitti?
Aga kapanış yap.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Aa!
Başka videolarda görüşmek. La ben daha kendi videomda kapanış yapmamışım.
Hasan, Hasan sen de kapanış yap.
Sana mı yapacağım?
Hasan sen de kapanış yap. Yapacaksın lan.
Bu kanal. Aa, Yusuf geldi, Yusuf geldi. Yusuf geldi.
<laughs>
Yusuf geldi.
İnanamıyorum.
Oo.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum tersten.
<laughs>
Lan lan ban yiyeceğim. Ban yiyeceğim. Dur dur sus. Lan lan.
Benim gibi tam müzik açtığı yerde Batman şeyi koy.
Lan. Yusuf.
I just wanna see hiding highlight.
Hasan kapanış yap lan zenci.
Arkadaşlar bu videoyu izlemeyin.
Ya oğlum niye öyle diyorsun ya?
Hangi yanınızda?
Sızdırılmış maymun toplantısı.
Bir şey oynamıyoruz da seni bekliyoruz 2 saattir video çekmek için.
Neyse. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Boom.